Herkese merhaba, Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle küçük bir kare motif çalışması yapacağız. Motifin kendisi küçük ama etkisi büyük. Gerçekten çok güzel bir motif çalışması. Böyle bohem bir havası var. Bunu yaparken ben biraz orta kalınlıkta koton ipler kullandım. Motifimin ölçüsü 10 santimetre oldu. Benim iplerimin uzunluğu 100 gramda 210 metre uzunluğa sahip yumuşak koton iplerden. Ayrıca iki tane tığ numarası kullandım. 4 milimetre ile başlıyoruz. Son sırada da 3,5 milimetre ile devam ettim. Evet, motifimizi gördüğünüz gibi ortadaki renkleri son sırada değiştirerek bu şekilde farklı görünümlerde elde edebilirsiniz. Özellikle çanta çalışmalarına, battaniye çalışmalarına çok yakışacak bir motif. Ayrıca yelek ve süveter çalışmalarında da böyle bohem tarzını sevenler gerçekten motifi değerlendirebilirler. Evet, hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen motifimizin yapımına başlayalım. Başlarken kolay sihirli halka yapacağım. Hemen şöyle ipimi tuttum ve küçük bir halka oluşturdum. Bu şekilde tuttum. Buradan tığımı geçirdim. Buradan bir ip aldım ve bir zincir çektim. Halkamı bozmadan şöyle tutuyorum. Hemen buradan sabitledim. 1, 2, 3 zincir daha çektim. Toplamda 4 zincirimiz var. Hemen buraya batıyorum. Bir ikili trabzan. Sizler 4 zincir çekerek küçük bir halka oluşturup yine yapabilirsiniz. Arada bir zincirimiz var. Tekrar bir ikili trabzan. Bir zincir, bir ikili trabzan. Bir zincir, bir ikili trabzan. Toplamda 12 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde aralarda bir zincir çekerek. Şöyle 12. ikili trabzanımı yaptım. Hemen halkamı biraz daha küçülteceğim. Şöyle ipimi çekiyorum dikkatli bir şekilde. Bu şekilde küçülttüm. Şimdi sonda bir zincir çektim. Buradaki 1, 2, 3. zincirin içine. Arada çünkü bir zincirimizin kalması gerekiyor. Şöyle sihirli halkamın ipini de yukarıya çektim. Hemen kaydırma yaparak burayı kapattım. Şimdi zincir çekmeden ipimi uzun bırakarak kesiyorum. Şöyle ilmeğimi çıkarttım. Tekrar kaydırma yapmış olduğum boşluğun arkasından tığımı geçirdim. Bu ipimi arkaya çektim. Evet, üzerine örerek iplerimizi gizleyeceğiz.
Yeni rengimle devam ediyorum. Hemen şöyle tığıma bir tane başlangıç ilmeği attım. Biraz burada pay bırakarak. Şimdi şu iplerimizi kestiğimiz yerden değil, farklı bir yerden hemen şöyle herhangi bir zincir boşluğuna battım. Buraya direkt şöyle iki ilmeğimi toplayarak sık iğne yaptım ve iki zincir çektim. Bu bizim ilk trabzanımız. Tekrar aynı boşluğun içine bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu sırada sadece ip yürüterek ilerleyeceğiz. O yüzden ikinci trabzanda her zaman ipimizi değiştireceğiz. İlk iki ilmeğimi aldım, diğerini tığda bıraktım. Şöyle ilmeğimi tutuyorum. Bu ipimi de şöyle arkaya aldım. Hemen yeni rengimi alacağım. Biraz şöyle ipimizi uzun bırakalım başlarken. Bu iki ilmeği yeni rengimle topladım. Şimdi burada hem kırmızı ipimi alıyorum hem de bu başlangıç ipimin üzerine sıradaki bir zincir boşluğuna şöyle bir ikili trabzan yaptım. Bakın burada hiç ilmeği sıkılaştırmadım. Şöyle çok hafif çekiyorum. Çok sıkı yapmayalım. Çok hafif çektim bu şekilde. Şimdi ikinci trabzanı yaparken tekrar rengimizi değiştireceğim. Hemen şöyle ilk iki ilmeği topladım. Bundan sonra bir renginizi arkaya doğru, bir renginizi de öne doğru alırsanız o zaman ipleriniz karışmaz. Şimdi şöyle iki ilmeğimi tuttum. Mavi rengimi öne alıyorum. Bakın öne aldığınız zaman da şöyle tutabilirsiniz. İlmeklerimi tuttum. Kırmızı rengimi arkadan aldım. Hemen iki ilmeği birlikte topladım. Şimdi bunu tekrar öne çekiyorum. Yine sıradaki bir zincir boşluğuna iki ikili trabzan. İlkini yaptım. İkincisinde rengimi değiştireceğim. Şimdi kırmızı rengimi değiştirirken şöyle tuttum. Bunu arkaya çekiyorum. Bu şekilde ipleriniz karışmamış olacak. Hemen mavi rengimle iki ilmeğimi topladım. Tekrar arkadan ipimi aldım bu defa. Hemen buraya geldim ve sıradaki boşluğa iki ikili trabzan. Bir, ikincisini yaparken şöyle iki ilmeğimi aldım. Şöyle tuttum. Bu defa bunu öne doğru çektim ve arkadan hemen rengimi değiştiriyorum. Kırmızı rengimi aldım ve iki ilmeğimi birlikte topladım. Şimdi biz burada çok fazla çekmiyoruz. O zaman trabzanımızın şekli bozuluyor. Örerken zaten diğer renge geçtiğimiz zaman ister istemez bunu çekmiş oluyoruz. O yüzden çok fazla çekmemize gerek yok. Hemen sıradaki boşluğa şöyle bir ikili trabzanımı yaptım. Tekrar ikincisini yaparken şöyle iki ilmeği topladım. Kırmızı ipimi arkaya alıyorum ve mavi ipimle son iki ilmeği topladım. Sıradaki boşluğa iki ikili trabzan.
Hemen ikincisini yaparken rengimi değiştiriyorum. Maviyi öne aldım. Gördüğünüz gibi çok gevşek topladım. Hemen hafif çekiyorum. Şimdi burada diğer iplerimizi de gizleyeceğiz. Sıradaki boşluğa bir ikili trabzan yaptım. Tekrar ikincisini yaparken bu ipimi arkaya alıyorum. Hemen iki ilmeğimi topladım. Şimdi bütün ipleri birlikte yürütüyorum. Yine sıradaki boşluğa bir ikili trabzan. Bakın bu ilk ikili trabzanı yaptıktan sonra şöyle biraz çekiyorum. İkincisini yaparken hemen bunu öne aldım. Arkadaki ipimi aldım ve iki ilmeğimi birlikte topladım. Şimdi üzerine yeni sırayı yaparken bu gevşek olan trabzanlarımız da hep kapanacak. O yüzden şöyle iki ilmeğimi topladım. O yüzden çok sıkı yapmanıza gerek yok. Evet, iki ilmeği topladım. Bu ipimi arkaya aldım ve yeni rengimle tekrar ilmekleri topladım. Evet, bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım. Başladığım yere geldiğim zaman burada son ikişerli grubumuzu mavi renkle yapmıştım. Yine son iki ilmekte rengimi değiştireceğim. Çünkü kırmızı renkle başlamıştık. O yüzden birleştirmeyi yine aynı renkle yapacağım. Şöyle arkaya çektim. Şimdi burada zincir çekmeden direkt ilk şöyle zincirin içine, ilk trabzanımızın üzerine battım ve kaydırmayla kapattım. Hemen zincir çekmeden ipimi uzun bırakarak kesiyorum. Bu şekilde çektim ve tekrar arkaya çekiyorum. Evet, buradaki mavi rengimi de şöyle keseceğim. Bunları daha sonra iğne ya da daha küçük bir tığ yardımıyla aralarda gizleyeceğiz. Şuradaki iplerimizi kesebiliriz artık. Bunları gizledik. Bunları kesebiliriz. Tekrar rengimi değiştiriyorum. Hemen şöyle bir başlangıç ilmeği attım. Şimdi herhangi iki trabzanın arasından başlayacağız. Şimdi buraya batıyorum. Şöyle araya. Bakın burada şöyle yukarıdan battım. Buraya bir şöyle sık iğne yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Buraya iki ikili trabzan yapıyorum. Şimdi motifimizi kareye dönüştürüyoruz ve burada yarım köşe yaparak başlıyorum. Zincir çekmeden buradaki yine iki trabzanı şöyle araya batıyorum.
Ve 3 ikili trabzan. 2 ve 3. Tekrar zincir çekmeden sıradaki boşluk görünmüyor ama trabzanların araya batıyorum. Her rengin, her ikişerli grubun araya batarak 3 ikili trabzan yapıyorum. Tekrar zincir çekmeden yine buraya geldim. 3 ikili trabzan. Şimdi köşelerin arasında toplamda 2 tane üçerli trabzan grubumuz olacak. Burada yarım köşe yaparak başlamıştım. 2 tane üçerli trabzan grubunu yaptım. Burada köşe yapıyoruz. 2 zincir, tekrar aynı yere 3 ikili trabzan. 2 ve üçüncüsü. Tekrar devam ediyorum. 2 tane üçerli grup yapacağız köşelerin arasında. Şu aradaki ipleriniz gevşek olduysa oradan batarak da yine üzerine trabzan yapabilirsiniz. Ben altta bırakıyorum. Çok gevşek olmamış. Tekrar 3 ikili trabzan yaptım. Hemen buraya geliyorum. Ve 3 ikili trabzan. Şurada 2 ve 3. Şimdi tekrar köşe yapacağız. 3 ikili trabzan, 2 zincir ve 3 ikili trabzan. Evet, bu sırayı da aynı şekilde tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım. Başladığım yere geldiğim zaman burada yarım köşemizi de tamamlayalım. Yine ilk boşluğun içine 3 tane ikili trabzan yaptım. Şöyle bir ip aldım. Hemen ilk trabzanın üzerine battım. Buradan bir ilmek aldım. 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Bir zinciri çektim ve ipimi kesiyorum. Evet, motifimizi kareye dönüştürmüş olduk.
Evet, şöyle mavi rengimle devam edeceğim. Hemen şöyle tığıma başlangıç ilmeğimi attım. Şimdi motifimizi 4 mm ile ördüm. Son sırayı 3,5 mm ile devam edeceğim. Çünkü volanlanma oluyor. Burada son sırada şöyle, çünkü çok fazla zincirimiz yok buradaki trabzanların arasında. Trabzanlarımız da arttığı için bu son sırada, 3. sırada. Dolayısıyla burada tığımı yarım milimetre düşürerek yapıyorum. Hemen şöyle ilk köşe boşluğunun içine önce sık iğne 2 zincir, daha sonra da bir ikili trabzan yaptım. Şimdi bütün trabzanların üzerine bir ikili trabzan yapıyoruz. Yine volanlanma olursa şuradaki ilk trabzanı atlayarak da yapabilirsiniz. Evet, şöyle hemen bütün trabzanların üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırada köşelerde 2 ikili trabzan, 2 zincir ve 2 ikili trabzan olacak. Dediğim gibi volanlanma olursa hemen köşeden önceki ve sonraki trabzanları atlayın. O şekilde de ilerleyebilirsiniz. Yani tığ numaranızı değiştirmezseniz buradaki son ve ilk trabzanı atlayarak devam edebilirsiniz. 2 zincir ve tekrar 2 ikili trabzan. Evet, sıradan devam ediyorum. Son sıramızda bu şekilde. Son sırayı tamamladım. Sona geldiğim zaman yine burada yarım köşeyi tamamladım. 2 ikili trabzan ve yarım trabzan yaparak bir alt sırada yaptığımız gibi köşeyi kapattım. Bir zincir çekip ipimi burada kestim. Gördüğünüz gibi mavi renkle yaptığımız zaman bu son çerçeveyi, o zaman motifimiz çok farklı görünüyor. Bakın burada da kırmızı renkle yaptığım için gördüğünüz gibi ağırlık kırmızı renk olarak görünüyor. Bu şekilde değiştirerek motifleri yapabilirsiniz ya da hepsini aynı renkte de, yani bu son sıraları aynı renkte de çalışabilirsiniz. Evet, motifimizin anlatımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.